One bread for one kavurma mı?
Okan.
12 kavurma alabilir miyim efendim?
Okan, bana beyaz verir misin?
12 kavurma, 12 kavurma. 12 kavurma lan. Oğlum bir ek 12 kavurma lan. Lan! Aşkım.
Hı.
Şerefsiz, şerefsiz tüccar kaçırdı her şeyimizi.
Nasıl yani?
Kaçırdı, ekmeklerimizi çaldı. Dolandırdı bizi lan.
Okan.
Lan!
Okan. Okan beyaz.
Kavurma ver. Eyvallah, eyvallah.
Okan beyaz.
Sen de şunu al. Şunu al, şunu al.
Evim kaldı.
Okan. Yengem beyaz istiyormuş. Şundan versene. <laughs> Telefonu bırakalım.
Yok yok, şeye bakıyorum.
Bakma oraya. Onu şu an çözemezsin. Çözebileceğin bir şey değil.